What is your name? İsmin nedir? Adam onu öyle bir söylüyor ki anlamıyorsun yani. <laughs> En son ne zaman et yemişler.
Merhabalar herkese. Bugün Oğulcan Bey'le birlikteyiz.
Bu adam niye geldi buraya diye bak. Aç buradan bak. Telefonda aç buradan fotoğrafını, ben bunu istiyorum de. Güzel bir aydır. <laughs> Zevkli burası. Geldiğimde böyle adres soramıyordum ben. İşte insanlar hi guys diye bir gelip burada yerinde eğitim almak daha mantıklı geldi. Eve gideceğim ama şuraya nasıl gideceğim diye gösteriyordum yani.
Aslına bakmayın, sizin adaptasyonunuz da bence bayağı bir hızlı.
Evet, hızlı oldu yani.
Yani ev, daha sonra hani iş, ardından böyle okul falan, bu denklemi o kadar güzel kurdunuz ki hani şu anda gelecek öğrencilerin hani adaptasyon süreci gibisiniz.
Aynen.
<laughs>
Aynen öyle. Yani gelip burada danışmanlık verebilirim. <laughs> O bir aylık tecrübeyle ne yapmaları gerektiğini <laughs> söyleyebilirim. Yani hakikaten çok hızlı gelişiyor ve değişimi de hissediyorsun. Ha, tabii biraz da senin yani bir şeyler yapman gerekiyor. Hani tamam, okula gidiyorsun, İngilizce konuşmaya çalışıyorsun, konuşuyorsun, konuşamıyorsun. Ama biraz da kendini senin geliştirmen gerekiyor. İşte aynen atılmak gerekiyor.
Atılmak gerekiyor aslında birazcık da hani.
İçine girmek gerekiyor. Gidip işte tanımıyorsun o adamı. Yani şurada birileri oturuyor. Tanımıyorsun ama git konuş yani. Onlar alışkın böyle şeylere. Yani Türkiye'de olsa bu adam niye geldi buraya diye bakarsın yani.
Değil mi?
Ne anlatıyorsun falan dersin yani.
Kesinlikle.
Ama burada gidiyorsun, nasılsınız falan diye konuya girdiğinde o da eğer diyorsun yani müsaade istiyorsun. Konuşabilir miyiz? Pratik yapabilir miyiz? Kabul ediyorlar zaten. O anlatıyor, sen anlatıyorsun. O dinliyor, sen dinliyorsun. Güzel sosyal bir ortam var yani burada. Ve kimse hiçbir şeyi yadırgamıyor yani.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.